Sayın Büyükelçim, Sayın Başkonsolosum, değerli iş insanları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum Londra Ticaret Müşavirliği olarak. Bugün size ihracat desteklerini anlatacağız. Tabii her şeyden önce Avrupalı Türk Markalar Birliği'ne de bu organizasyon için teşekkür etmemiz lazım. Bize de bu imkanı verdi. Kendimizi sizlere anlatacağız, ifade edeceğiz. Çünkü geliyor mu? Pardon, yaklaşık. Avrupalı Türk Markalar Birliği'ne teşekkür ediyordum en son söylediğim <laughs> cümlede. Biz de burada kendimizi anlatma fırsatı buluyoruz tabii ki. Çünkü bakanlık olarak Ticaret Bakanlığı'nın ciddi destekleri var. Şimdi ben önce genel bir çerçeve olarak bir ticaret yapımızı böyle 5-6 slaytta anlatacağım. Daha sonra Ticaret Müşavirimiz Gözde Hanım'a sözü vereceğim. Şimdi Birleşik Krallık tabii dünyanın en önemli, yani en büyük 5. ekonomisi 3.1 trilyon dolarlık. Bu neyi gösteriyor? Burası aslında önemli bir pazar, alım gücü olan bir pazar olduğunu gösteriyor. Ve ithalat anlamları 800 milyar doların üzerinde bir ithalatları var. Bu da şunu gösteriyor. Burası aslında iyi mi şu anda? Yaptım. Bu da şunu gösteriyor arkadaşlar. Burası aslında rekabetin yoğun olduğu bir pazar. Tamam, alım gücü yüksek fakat herkes buraya mal satmak istiyor. Tabii ki böyle olunca rekabetinizi korumak için bu pazarda sürdürülebilir olmak için bir takım desteklere ihtiyacınız oluyor. Tabii bu en çok ithalat yapılan ülkeler, ihracat yaptığı ülkelere baktığımızda, şimdi ithalat yaptığımda zaten klasik birçok ülkede gördüğümüz gibi Çin Halk Cumhuriyeti bu piyasalarda, bu pazarlardaki en büyük rakiplerimiz arasında. Daha sonra ABD, Almanya'nın öne çıktığını görüyoruz. Son 5 yılda en çok ithalat yaptığı ürünleri biz bir değerlendirdik. En çok ne alıyorlar diye. Zaten ağırlıklı olarak gördüğünüz gibi otomotiv sanayi ürünleri öne çıkıyor. İşte cep telefonları, ilaçlar ve bilgi işlem makineleri şeklinde. Tabii burada önemli olan biraz daha sektörel, bizim hareket alanımız olan işte gıda ürünlerine baktığınızda yıllık 64 milyar dolarlık bir gıda ürünü ithal ettiğini görüyoruz. Burada biraz sonraki ilerleyen slaytlarda söyleyeceğim. Payımız oldukça düşük. Gene hazır giyim tekstilde yıllık 30 milyar dolar civarında bir ithalatı var bu ülkenin. Ve bu rakamlar aslında ciddi rakamlar ve önemli bir pazar olduğunu gösteriyor bizler için. Şimdi ikili ticaretimize baktığımızda 2021 yılında Brexit ile beraber ciddi bir ihracat atağı yaptık biz bu pazarda. Belki serbest ticaret anlaşmasının yarattığı bir farkındalık olabilir ama o sene %27'ye yakın bir ihracat artışı var. 2022'de biraz işte bu sterlin dolar karşısında değer kaybetmesi, parite etkisi, işte biraz alım gücünün sıkıntıya girmesinden dolayı bir yavaşlama var ihracatımızda. Şimdi Ocak-Mayıs itibariyle bir negatif rakam görüyoruz tabii ama Mayıs ayı itibariyle neyse pozitife geçtik. İnşallah bu artış trendi devam eder. Yıl sonunda pozitif rakamları görürüz. Tabii İngiltere'nin en önemli özelliği bizim fazla verdiğimiz ender ülkelerden bir tanesi olması.
Şimdi buraya en çok hangi ürünleri sattığımız diye baktığımızda gene klasik hepimizin bildiği tabii otomotiv sanayi ürünleri öne çıkıyor. İşte ticari araçlar, binek otomobilleri, otomobil yedek parça ve tekstil, gördüğünüz gibi diğer ürünler ağırlıklı olarak tekstil ürünleri, buzdolabı ve televizyonlar söz konusu. Şimdi yan taraftaki o yazmış olduğumuz kısımlar şimdi Birleşik Krallığın işte tekstil, bu hareket alanımız olan sektörleri biraz seçmeye çalıştık. Yani tekstil konfeksiyon ürünleri ithalatında %8 paya sahibiz. Yani 30 milyar dolarlık ithalatta ancak işte 2,6 milyar dolar civarında bir ihracatımız var. Bu neyi gösteriyor? Hala bir hareket alanımız olduğunu gösteriyor. Daha fazla mal satabiliriz. Otomotiv ürünlerinde %4 toplam ithalatındaki payımız. İşte gıda ürünleri biraz önce bahsettim. 64 milyar dolarlık gıda ürünü ithal eden bir ülke. Maalesef payımız %1'lerde. Yani burada da ciddi bir alanımız olduğunu gösteriyor. Mobilya, işte 14 milyar dolar civarında ithalatları var mobilyada. Burada da oldukça düşük. Seramik ürünlerinde %6. Daha birçok sektör vardı. Ben birkaç tane koydum. Hani bunlar hep bizim hareket alanımız olabilecek, kendimizi geliştirebileceğimiz sektörler. Tabii en çok ithalat yaptığımızda karşılıklı bir ticaret var. Bu otomotiv sektöründe daha çok yoğunlaşmış durumda. İşte otomobil, hurda demir, bizim demir çelik sektörümüz için önemli girdilerden bir tanesi. İşte alkollü içecekler öne çıkmakta. Şimdi bu slaytın çok önemi var. Şimdi bu Birleşik Krallığa ihracat yapan firma sayısını bir inceledik son 5 yılda. Şimdi Brexit'ten sonra zaten gördüğünüz gibi ciddi bir farkındalık var. Yani yaklaşık 9700'lerden yaklaşık 13.000'lere ulaşmış ihracat yapan firmamız. Ya bu neyi gösteriyor? Türkiye'deki firmalarımız Birleşik Krallık pazarının farkında, ihracat yapmak istiyorlar. O şekilde yola çıkıyorlar ve ihracat bu anlamda yapan firma sayımız fazla. Fakat burada sıkıntı şu. Şimdi son 5 yılda yaklaşık 25 bin farklı firmanın buraya ihracat yaptığını görüyorsunuz. Fakat sadece 5 yılda tamamında ihracat yapan firma sayımız 3500. Yani 21.500 firmamız. Tamam, 2 kere yapan var, 3 kere yapan var. Ama işte bizim daha var yapmış olduğumuz istatistik çalışmalar gösteriyor ki yaklaşık bu firmaların üçte biri bir daha buraya ihracat yapamayacak. Bunun sebebi nedir? Tabii firmalarımız buraların farkında ama işte pazara girişte nasıl hareket edeceğini bilemiyor. Pazarı tanımıyor. Pazarda nasıl tutunabileceğini bilemiyor. Veya işte yani rekabetçi olamıyor çünkü rekabetçi fiyatlar veremiyor. İşte burada bu yapısal sorunlardan dolayı biz tabii ki bu ihracat teşvikleri devreye giriyor. Şimdi ben bu noktadan sonra Gözde Hanım'a sözü devredeceğim. Kendisi ihracat teşvikleri anlamında bilgi verecek. Teşekkür ederim.